Merhaba, Mine Bay ile Kitap Analizi programının 11. bölümüne ve 11. kitabına hoş geldiniz. Bugün sizlere tanıtacağım kitap Nobel Edebiyat Ödülü kazanmış William Golding'in Sineklerin Tanrısı isimli romanı. Golding, <laughs> hüzün ve acı yüklenmiş savaş dönemi yazarlarından. Hep yazarın yaşadığı dönemin onun hikayelerini ne kadar çok etkilediğini, onu nasıl şekillendirdiğini söylerim. En çok etkileyen şey ise kuşkusuz savaşlar, ihtilaller, dünyadaki büyük değişimler. Yazar 1911 yılında İngiltere'de doğmuş, 1993 yılında hayatını kaybetmiş. Oxford Üniversitesi'nde Fen Bilimleri ve İngiliz Edebiyatı okumuş. Birinci Dünya Savaşı 1914 yılında başladı. Demek ki yazar savaş başladığında 3 yaşındaymış. Çocukluk ve gençlik yıllarında savaşın etkisini hissederek, o acıyı, karmaşayı görerek büyüdüğünü söyleyebiliriz. Ayrıca İkinci Dünya Savaşı'na katılıp savaşmış da insanın acımasızlığını, çaresizliği, vahşeti ve yıkımı yakından görmüş. Golding 1934 yılında bir şiir kitabı çıkarıyor. Kitap pek ilgi görmüyor. Demek ki sonra küsüyor. <laughs> Ve 20 yıl boyunca hiçbir şey yazmıyor. 1954 yılında Sineklerin Tanrısı'nı yazıyor ve kitap basılır basılmaz yazar büyük bir üne kavuşuyor. Roman çok ilgi görüyor. 1963'te filmi çekiliyor. Bu romandan sonra yazdıkları da değerli kitaplar fakat anlaşılması güç oldukları için Sineklerin Tanrısı kadar ilgi görmüyor. Romanı nerede gördüm? Sosyal medyada gördüm. Sıkça bahsediliyordu. Tabii ki okumak istedim. 248 sayfa. Şöyle göstereyim kalınlığını da. Mina Urgan'ın yazdığı son sözle birlikte 268 sayfa. Gelelim romana. Alegorik roman özelliği taşıyor. Alegorik anlatım, anlatılan şeyin doğrudan değil, çeşitli simgeler kullanılarak anlatılmasıdır. Bunun ne olduğunu roman karakterleri üzerinden son derece anlaşılır şekilde anlatacağım daha sonra. Kısaca hikayeye geçmek istiyorum. Uçak kazası sonucu ıssız bir mercan adasına düşmüş çocukların macerasını anlatıyor. Fakat hikaye kahramanlarının çocuk olması bu kitabın çocuk kitabı olduğu anlamına gelmiyor. Kesinlikle ama kesinlikle çocuk kitabı değil. Bunu baştan belirtmek istiyorum. Burun kıvırmayın <laughs> yani bize ne tanıtıyor diye. Malum yazar savaş dönemi yazarı, hikayesinde atom savaşı çıkmış ve çocuklar güvenli bir yere götürülmek isteniyor.
Uçak saldırıya uğruyor ve bir mercan adasına düşüyor. Burada dönemin yazarı etkisi derken ne demek istediğimi anlamışsınızdır. Bu hikayenin Robert Michael Ballentine'ın ünlü çocuk kitabı Mercan Adası isimli hikayesine benzediği düşünülür. Fakat ikisi kesinlikle birbirine benzemez. Mercan Adası'nda ıssız bir adaya sığınan üç gencin Büyük Britanya uygarlığının küçük bir örneğini bu adada nasıl inşa ettikleri anlatılır. Sineklerin tanrısı ise bambaşkadır. Öncelikle bizim adamızda 6 ila 12 yaş arasında olan çocuklar var. Yazar hikayenin Mercan Adası'na benzetileceğini düşünüp alay edercesine kendi hikayesindeki baş karakterlerin ikisine bu kitaptan aldığı Ralph ve Jack isimlerini vermiş. Hani siz <laughs> benzeteceksiniz, ben farkındayım da demeye getirmiş. Şimdi tek tek karakterleri tanıtmak istiyorum. Ralph 12 yaşında, babası deniz kuvvetlerinde binbaşı. Gruptaki diğer çocuklardan büyük, son derece sağlıklı, iyi görünümlü bir çocuk. Fakat dikkati çabuk dağılıyor. Çoğu zaman ne söyleyeceğini bilemiyor. Barışçıl, demokrasiden yana iyi huylu bir çocuk. Domuzcuk da o yaşlarda. Bu çocuğun gerçek ismini öğrenemiyoruz. Şişman olduğu için arkadaşları ona domuzcuk dermiş. O da bu durumu tüm içtenliğiyle ve büyük bir sır verecesine sarı saçlı, iyi görünümlü Ralph'e söylüyor. Ve Ralph bu sırrı tutamayıp gruptaki diğer çocuklara onun ismini Domuzcuk şeklinde verdiği için ismi Domuzcuk kalıyor. Domuzcuk aşağı, Domuzcuk yukarı, bu şekilde hikaye devam ediyor. Domuzcuk oldukça şişman, ileri derecede miyop, astımı olan, fiziksel manada kusurlu bir çocuk fakat zihinsel manada üstün. Adanın aklı, sağduyusu diyebiliriz. İlk başta alegorik anlatımdan bahsetmiştim. Kabaca simgeler kullanılarak anlatım demiştim. İşte Domuzcuk burada zekayı temsil ediyor. Diğer çocuklardan daha fakir, alt gruptan, diksiyonu onlar kadar düzgün değil konuşma şekli. Anne ve babası ölmüş. Onu teyzeleri büyütmüş, teyzesi büyütmüş. Zaten akıllı olup çocukların hoşuna gitmeyen şeyleri bozuk bir dille, <laughs> şiveyle anlattığı için de diğer çocukların saygısını kazanamıyor, sevgisini de kazanamıyor. Gelelim Jack'e. Jack, uçakta bulunan koronun başı.
Bu çocukların siyah pelerini ve şapkaları var. Zaten koronun başında onları yönetir vaziyette adanın bir köşesinden çıkıp geliyor. Jack de Ralph'in yaşlarında kızıl saçlı, çilli bir çocuk. Bu çocuk ise vahşiliği, zorbalığı, en önemlisi faşizmi temsil ediyor. Çünkü faşistler gibi davranıyor. Okumayanlar için çok da açık etmek istemiyorum. Bir diğer karakterimiz Simon. Ya niye saydın böyle karakterleri derken alegorik olduğu için hani sayma ihtiyacı duydum. Ne neyi temsil ediyor. Bu çocuklardan belki bir yaş küçük. Korodaki çocuklardan biri zaman zaman bir çeşit sara nöbeti geçirdiği için sık sık bayılıyor ve korodaki çocuklar ona pek saygı göstermiyor. Kıkırdayarak yine bayıldı diyorlar. Her şeyden önce bu karakterin karakterlerin çocuk olduğunu unutmamak gerekiyor okurken. Simon geleceği gören, İsa'yı andıran bir kişilik, bir mistik, ermiş küçük bir çocuk. Ve Roger karakteri neredeyse %100 kötü bir çocuktur. Onun kötülüğünü o adaya düşmesine kadar sosyal yaşamdaki kurallar, alışkanlıklar haline gelmiş davranış şekilleri ve eğitim engellemiştir. Demek ki hani kurallar ve eğitim de faydalı bir şey. Adaya düşünce özbenliğine kavuşuyor, neyse ona dönüşüyor. Öyleyse Roger da kötülüğün simgesi. Ve elbette bu çocuklar dışında pek çok çocuk daha var. 6 yaşında, 7 yaşında pek çok küçük çocuk var. Ama bunların pek bir kıymeti yok. Hikaye büyük çocuklar arasında dönüyor. Şimdi yine hikayeye girelim. Gelelim demiyorum, girelim diyorum. Bir mercan adası hayal edin. Pembe kayaları, büyülü bir atmosferi, sürekli renkleri değişen bir ada. Çocukların bütün gün yüzüp eğlenecekleri lagünler, yani kıyıdaki küçük havuzcuklar var. Tropikal ağaçlar, hurma ağaçları, bol meyve veren çeşit çeşit ağaçlar var. Çocuklar için özel tasarlanmış bir evren hayal edin ki bu ağaçlar da hani çok büyük ağaçlar değil, çocuklar meyve toplayabiliyorlar uzanıp. 12 yaşındaki sarı saçlı Ralph ve domuzcuğun adada karşılaşmasıyla başlıyor. Sahne bu şekilde giriyor. Uçak düşmüş, çocuklar adaya dağılmış.
Dağılmış, hepsi de oynuyor işte çocuk. O kısım da çok güzeldi. Domuzcuk Ralph'e yaklaşıp onunla arkadaşlık kurmaya çalışıyor. İsmini söylüyor. Ralph pek oralı olmuyor. Bir adaya düştük diyor aslında. Şöyle düşünüyor yani, bir adaya düştük. Canım ne isterse onu yapacağım. Büyükler ve onların kuralları yok. Akşama kadar yüzerim. Ne zaman ne istiyorsam onu yaparım. Tüm gün oynarım. Sonra da binbaşı babam gelip bizi kurtarır. Domuzcuk ise endişe içinde şimdi ne yapacağız? Buradan nasıl kurtulacağız derken Ralph'in cevabı ne olacak ki aman der gibi yani. Umursamaz bir tavrı var. Sonra bu iki çocuk konuşurken su altında bir şeytan minaresi görüp alıyorlar bu büyük şeylerden. Domuzcuk onu üflüyor ama ses çıkmıyor. Ralph'e, yani sağlıklı Ralph'e, güçlü Ralph'e uzatıp sen üfle diyor. Ralph deniz kabuğunu üflüyor ve adayı inim inim inleten bir ses çıkarıyor. Sesi duyan çocuklar bir bir oldukları yerden çıkıp sesin geldiği yere doğru toplanıyorlar ki bu kısım çok güzeldi. Çok hoşuma gitti benim. Ralph çocukların oyuyla şef seçiliyor. İlerleyen zamanlarda da Ralph ile küçük Hitler'e benzeyen baskıcı zorba kızıl saçlı koro başkanı Jack şefliği elde etmek için müthiş bir mücadeleye girişiyorlar. Neyse. Hikayede benim dikkatimi şu çekti. Yüzünde böğürtleni andıran koca bir leke olan çocuk. Sara nöbeti geçiren Simon, İsa'mız ve gözlüksüz göremeyen şişman domuzcuk, adanın aklı. Bu üç çocuk ölüyor. Üçünün ortak özelliği fiziksel kusurları olması. Yazar adeta Darwin'in doğal seçimini devreye sokup doğada kusurlu ve güçsüz olanlar elenir, hatta hayatta kalamaz demiş. Çocukları son derece gerçekçi bir şekilde tasvir etmiş ve oldukça da ayrıntılı anlatmış. Misal, bir çocuk konuşurken beden dili tıpkı bir yetişkin gibi değil. Sağa sola yaylanıyor, işte zıplıyor, aniden gülmeye başlıyor, hemen dikkati dağılıyor. Uzun uzun konuşamıyor ve bunlar da <laughs> erkek çocuğu, yani kız çocuğu olsa tatlı tatlı konuşur. Fazla konuşmuyorlar bunlar. Yazar usta bir fotoğrafçı ya da ressam gibi ışığı ve ışığın yarattığı gölge oyunlarını çok iyi biliyor ve kullanıyor da bunu. Aslında şöyle desem daha doğru olur. Şimdi en başta Ralph, Jack, Domuzcuk, Simon ve Roger şeklinde karakterleri sıraladım ya. Ana karakterlerden biri de tabiat.
Çocuklar yaşamlarını sürdürürken, kavga ederken, meyve yerken, oyun oynarken gökyüzü, bulutlar, kabaran dalga, titreyen ışık, <laughs> parlayan güneş, yer sarmaşıkları, pembe kayalar hiç boş durmuyor. Sürekli araya giriyorlar. Misal Domuzcuk Ralph'e bir şey söyleyip akıl verirken o ara dalgalar köpürüyor. Ralph ona cevap verirken ışık devreye giriyor. Ralph'in yüzünü gölgede bırakıyor. Ya evet, bu edebi açıdan üst düzey hoş bir şey ama okurken çok ama çok yoruluyorsunuz. Galiba bu saplantılı ayrıntıcılık İngiliz yazarlarda var. Amerikalı yazarlar daha pratik bu konuda, bana daha usta geliyorlar. Zaten bu çetrefilli anlatımı nedeniyle de diğer kitapları pek ilgi görmemiş. Sineklerin Tanrısı'nın gölgesinde kalmış. Zamanla çocukların saçları, <laughs> tırnakları uzuyor. Bunu da sık sık dile getiriyor. Çocuk oldukları için kişisel temizlikleri pek akıllarına gelmiyor. Kitabı okurken ya bazen o çocukları, o şeylerini o kadar güzel gerçekçi anlatmış ki yani tutup tutup bir güzel böyle yıkamak istiyorsunuz. Saçlarını, tırnaklarını kesmek istiyorsunuz. Elbette ayrıntıya girmeyeceğim ama hoşuma giden birkaç şeyden de bahsetmek istiyorum. Ralph şef seçildikten sonra çocukları toplamak, onlarla toplantı yapmak istediğinde şeytan minaresini üflüyor. Çağrı. Gelin diyor. Bir şey söyleyeceğiz. Toplantı yapacağız. Bu arada Ralph'ın medeniyet ve demokrasinin simgesi olduğunu tekrar belirteceğim. Sesi duyan bütün çocuklar bir araya geliyor. Şeytan minaresini kim ister de eline alırsa onun konuşma hakkı var. Ya kabuğu aldım, diğerleri susacak kesinlikle <laughs> beni dinleyecek. Ne söylersem söyleyeyim, saçmalasam da dahil. Kesinlikle susuyorlar yani o çocuklar, hiçbir şekilde ses çıkarmıyorlar. Bir düzen içinde herkes fikrini söylüyor. Ya bunlar da çocuk yani, hani çok gerçekçi vermiş her şeyi. Şeytan minaresi ve aynı zamanda da liderliğin simgesi, bir çeşit kral tacı. Bu kısım çok güzeldi. Bizim meclis aklıma geldi. Akşam çöküp gün kararınca özellikle küçük çocukların, 6 yaşındaki çocukların kabus görüp ağlamaları çok dokunaklıydı. Elbette Türk yazarlar gibi bunu çok gözünüze sokup arabesk bir dram şeklinde vermiyor. Gelelim gözüme batanlara. Şimdi ilk sayfada şöyle bir ifade var.
Burada adaya düşmüş Ralph'ten bahsediyor. Sarışın çocuk durdu. Bu ilk sayfada. Farkına varmadan çoraplarını dizlerine doğru çekti. Bu hareketle birlikte bir an için bir İngiliz kasabasına döndü vahşi orman. Bu alıntıdır bu arada. Şimdi bu çocuğun bu anlatılan şey hayali mi yoksa değişen bir ada tasviri mi var diye düşündüm. Hani zaman ve mekanda kayma mı var? Varsa neden dedim yani, çünkü ilerleyen sayfalarda sarı saçlı Ralph karakterinin hayal görme, gerçeklikten kopma eğilimi de tamam ortaya çıkıyor ama çok böyle belirgin bir şekilde verilmemiş. Kitabın sonlarına doğru çocuklar adaya düştüğünde müthiş bir yağmur yağdığını öğreniyoruz. Fakat başa dönüp ben tekrar tekrar kontrol ettim, yağmurdan bahsetmiyor. Unutmuş <laughs> herhalde yani, ben buraya yağmur koyayım demiş. Bilmiyorum yani özellikle mi yaptı? Sadece ilk kitabın ilk başında çok sıcak ve nemli bir havadan öyle ki çocukların saçının alınlarına yapıştığından bahsediliyor. Sonlarında da ilk düştükleri zaman yağmur yağıyordu diyor. 189. sayfa 10. bölüm Deniz kabuğu ve gözlük başlığında, bu başlığın altında Ralph'in dizinde yara olduğu için topalladığını, bir gözünün de şiş olduğunu yazmış. Fakat bir sonraki bölümde Ralph'in dayak yediğini öğreniyorsunuz. Fakat şöyle bir sıkıntı var burada, bariz zamanda ileri ve geri gitme durumu yok. Hikaye zamanda düz bir çizgide ilerliyor, düz akıyor. O zaman hani tek bir yerde yapmışsın. Bu neyin nesi diyorsunuz? Ya benim ilk romanım Kasaba'da sürekli olarak zamanda bir ileri bir geri gidersiniz. Okuyucu bunu en başından beri bilir, benimser. Bir ileri bir geri sürekli zamanda oynanır. Fakat burada sadece tek bir yerde var. Zamanda geriye gidiliyor. O da aslında zamanda geriye gidilmenin söz konusu olmadığı bir yerde bu şekil bir şey yapılmış, kafa karıştırıyor. En kötüsü hata izlenimi veriyor. Ayrıca sarı saçlı şef Ralph'in düşünce basamaklarından da bahsetmek istiyorum. Mesela <laughs> bir şey için kaygılanıyor, sonra düşünceleri bambaşka bir yöne akıyor. Oraya da tam odaklanamıyor. Bu arada niçin kaygılandığını unutuyor. Sadece kaygının bıraktığı etki, huzursuzluk, fakat nedensiz bir huzursuzluk kalıyor. Dalgın, düşüncelerini toparlayamayan, hızlı kararlar alamayan, oldukça yavaş işleyen bir beyni var. Sadece en büyük çocuklardan biri olduğu ve güçlü, kuvvetli, sağlıklı olduğu için ve pek tabii biraz da tesadüf eseri şeytan minaresini elinde tutup onu üflediği için lider oluyor. Son olarak romanın ismini duyduğumda hani kapakta da böyle çocuklar var malum.
İsmi de sineklerin tanrısı. Dedim ki yani sinekler derken çocuklara kastediyor herhalde, güçsüz, küçük. Onun tanrısı işte onun lideri diye düşündüm. Öyle değilmiş. Sineklerin tanrısı bambaşka bir şeymiş. Çocuklar zamanla iki gruba ayrılıyorlar. Yardım çağrısı olması için ateş yakıyorlar. Bu ateşi koruyan çocuklar ve ateşi iplemeyen, <laughs> avcılık peşinde koşan çocuklar var. İki gruba ayrılıyorlar, ikiye bölünüyorlar. Avcı çocuklar bir domuz avlayıp başını kesiyorlar. Ve adada yaşadığını düşündükleri küçük çocukların da öcü dediği canavara sunmak üzere bu başı sivri bir değneğe geçirip toprağa çakıyorlar. Hani öcü bunu alsın da bize bir şey yapmasın. Sinekler bu başa üşüşüyor ve domuz başı sineklerin tanrısı oluyor. Elbette bu da bir simge, insanın içindeki kötülüğü simgeliyor. Oldukça çarpıcı bir hikaye fakat yazarın çapraşık anlatımı okuyucuyu zora sokuyor.